Bugün tüm anlattığım hastalıkların ortak semptomlarından birisi perianal bölgede meydana gelen kaşıntıdır. Perianal bölge kaşıntısı insanı çok rahatsız eden, gece uykusundan uyandıran, genel durumunu bozan bir hastalıktır. Pek çok nedeni vardır. Enfeksiyöz nedenleri olabilir. Kondilomlarda olduğu gibi. Kıl kurdu nedeniyle olabilir. Bunun için tetkikler yapılmalıdır. İdiopatik dediğimiz nedeni belli olmayan hastalıklar nedeniyle olabilir. Anal fissür ve hemoroidde oluşan memeler nedeniyle bölgenin temizliğinin tam olarak yapılamamasına bağlı olabilir ya da tam aksine temizlik için çok fazla sabun, ıslak mendil, tuvalet kağıdıyla sürtme sonucunda anal kaşıntılar olabilir. Bu durumda anal kaşıntıda dermatologlarla birlikte çalışıyoruz yine. Dermatoloji başka bir deri hastalığının olmadığını kanıtladıktan sonra anal bölgenin hijyenin dikkat edilmesi, bölgenin oturma banyosu ile temizlenmesi, pamuklu bir kumaşla kurulanması, anal bölge kaşıntısına neden olan süt, süt ürünleri, çikolata, badem gibi bazı besinlerin kesilmesiyle kaşıntıları kontrol altına almaya çalışıyoruz. Nadir durumlarda bu bölgenin kaşıntılarında steroidli kremler de kullanabiliyoruz. Bütün bunların sonucunda eğer kaşıntının nedeni bir hemoroid, anal fissür, kondilom ya da apse gibi akıntının olduğu bir durumsa öncelik bunların tedavisinin yapılmasıdır. Daha sonra eğer bunlarla da sonuç alınamadıysa, diyetle sonuç alınamadıysa ya da e, temizlikle sonuç alınamadıysa mantar olabileceği de düşünülerek vücudun diğer bölgeleri de değerlendirilerek steroidli kremlerin yanına bir mantar kremi de ekleyerek tedavinin sonuçlanmasını umuyoruz.